Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde çıkan rakamlar dört, dokuz, on, on üç, otuz üç, artı on iki. Bakın biz de dört artı biri çok yakın kaçırdığımızı göstereceğiz sizlere. Bakın on üç yazdık, artı on iki çıktı gördüğünüz gibi. otuz dört yazdık, otuz üç çıkmış. on üç rakamını satabilmiş gördüğünüz gibi. altı yazdık, dokuz çıkmış üç rakamdan. iki yazdık, dört çıkmış iki rakamdan. Gördüğünüz gibi çok yakın olarak burada dört artı biri çok yakın kaçırmışık yani gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim buraya. Burada bakalım neler var. altı yazdık, dört çıktı. iki rakamda kaçmış. on iki yazdık, on üç çıktı. otuz dört yazdık, otuz üç çıktı. Bakın burada da değiştirmiş olsaydınız yine üç tane sayıyı yakalayabilirdiniz. beş yazdık, dört çıktı gördüğünüz gibi. on altı yazdık, on üç çıktı. otuz dört yazdık, otuz üç çıktı gördüğünüz gibi. Burada da değiştirmiş olsaydınız yine üç tane sayıyı yakalayabilirdiniz siz de. Şimdi gelelim ikramiye sonuçlarına. İkramiye sonuçlarında zaten beş artı bir bilen kimse yok zaten gördüğünüz gibi. Şu anda. beş bilen sadece altı kişi çıkmış. Çok güzel bir para vermiş. altı bin iki yüz yirmi lira doksan beş kuruş vermiş. Çok güzel bir para vermiş. dört bilen bin dokuz kişi kırk altı lira vermiş. dört artı bir bilen beş yüz kırk lira doksan beş kuruş vermiş. Çok güzel bir para vermiş. Bakın burada nasıl kaçırmışık. Ve gördüğünüz gibi orada herkese o parayı kazandıracaktık ama işte olmadı gördüğünüz gibi. Çok yakın olarak kaçırmışık gördüğünüz gibi. üç artı bir bilen iki bin yüz doksan bir kişi yirmi beş T L elli beş kuruş almış. üç bilen otuz bir bin iki yüz yetmiş altı kişi yedi T L on beş kuruş almış. Ve burada iki artı bir bilen on T L on beş kuruş almış. bir artı bir bilen dört nokta seksen beş almış. Sade artı bilen de dört nokta doksan almış. Yani bir artı birin bile bir avantajı bile yok. Şuraya bakın yani. dört nokta doksan lira veriyor. bir artı bire şeyinde seksen, dört seksen beş veriyor. Sadece artı bilene dört doksan veriyor. beş kuruş daha fazla veriyor. Sadece artıyı bilene. bir artı bir bilene dört seksen beş. Bakın arasında beş kuruş fark var yani. Bir tane daha sayı bilmenin bir avantajı hiç yok gördüğünüz gibi. Ne kadar saçma yani. Şimdi gelelim burada bu sayının hem çözümlüğüne hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve burada çok dikkatli izlemenizi de öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. altıdan iki çıkınca dört kalıyor bakın. altıdan iki çıkınca dört kalıyor bakın. Bu şekil bir çıkma şekli denk gelmiş. Gelelim burada dokuz rakamına. altı üç daha dokuz. altı burada gördüğünüz gibi. üç daha dokuz bakın. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim on rakamına. on altıdan altı çıkınca. on altıdan altı çıkınca on kalıyor bakın. on altıdan altı bakın. Böyle çapraz.
Gelelim burada on üç rakamına. on altıdan üç çıktı. Bakın on altıdan üç çıktı on üç. Bakın on altıdan üç böylemesine bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde denk gelmiş. Gelelim burada otuz üç rakamına. yirmi bir, on daha otuz bir, iki daha otuz üç. yirmi bir, on ve bakın iki. Bu şekilde üç tane sayıyı toplama şekli denk gelmiş. Gelelim şimdi en önemli nokta artısına. Artı on iki nasıl denk gelmiş? Bakın on, iki daha on iki. Bakın on, iki daha on iki. Artı da bu şekil denk gelmiş. Bakın buradan da şey yapsanız yine aynı bakın. on, iki daha on iki bakın. Artı kısmından da hesaplasanız yine on iki geliyor. on, iki daha on iki bakın. Buradan bile on iki sayısını gördüğünüz gibi çarpmış oluyor. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört. iki tane küçük rakam. ondan itibaren on üç, yirmiden itibaren hiç çıkartmadılar gördüğünüz gibi. otuzdan itibaren de otuz üç. yirmiden itibaren hiçbir tane sayı koymadılar gördüğünüz gibi. Bu sistem türünden oynamış olsanız dört tane sayı yakalayabilirsiniz. Diğer sistemler üç olduğu için saymıyoruz. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzde de arkadaşlar çıkardığımız sayılar üç, on iki, on beş, yirmi üç, otuz, artı üç. bir, on bir, on altı, yirmi beş, otuz iki, artı beş. altı, on üç, on dört, on dokuz, yirmi dokuz, artı bir. bir, beş, on bir, yirmi dört, otuz dört, artı altı, iki, on altı, yirmi, otuz iki, otuz dört, artı dokuz olarak çıkardık. Geçenki şeyini gösterelim şimdi. Yazmayın şeklini bakın. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde yüz tutmuş. Alttaki de yüzde doksan tutmuş. Sıfır rakam denk gelmiş oluyor. O da on. Gördüğünüz gibi üsttekisi yüzde yüz. Alttaki de yüzde doksan tutmuş oluyor. Artılar da dahil yüzde yüz tutmuş artılar gördüğünüz gibi. Ne sıfırlı rakam geldi ne de dörtlü rakam gördüğünüz gibi. Ne dört geldi artı ne de on dört ne de on gördüğünüz gibi bakın. Artı gördüğünüz gibi on iki gelmiş gördüğünüz gibi. İşte gördüğünüz gibi yazmayın şekli bile gördüğünüz gibi bize hem sayı bulma şansımızı daha çok artırmış oluyor. Şimdi gelelim yeni formülümüzdeki yazmayın şekline bakın. Birinci sayıya beş ve dokuz değil rakam yazmayın. Birinci sayıya beş ve dokuz değil rakam yazmayın. Yani beş ve dokuzu koyma. En başta beş ile dokuzla başlama diye şu anda sistem gözüküyor. İkinci sayıya dokuz ve sıfır ile rakam yazma. Yani ikinci sayıya küçük sayıdan oynuyorsan dokuzu koyma. Onluktan oynuyorsan onu veya on dokuzunu sayısını ikinci sayıya denk getirme. Üçüncü sırada yedi ve üç. yedi üç dediğimizde on yedi veya on üçü denk getirme. Ya da yirmi üç yirmi yediyi denk getirme buraya üçüncü sıraya.
Dördüncü sırada sıfır ve bir. Yani yirmi veya yirmi bir rakamı yazma buraya. Veya otuzluktan bitiyorsan otuz veya otuz biri yazma. Son rakamda bir ve beş. Yani bir ve beş dediğimizde otuz bir veya sonunu yirmi beşte bitme. Artıya gelince de artısını sekiz veya iki yazma. Artısını sekiz veya iki veya on iki bakın. on iki de yazmayın yani. iki ve on iki ve sekiz yazmayın artılarını. Gördüğünüz gibi artılar illaki buradan toplama şeklinden çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Böylemesine denk geliyor. Bazen gördüğünüz gibi çapraz çıkma denk geliyor. Bazen oluyor ki buradaki artılar artı olarak çıkabiliyor. Şimdi gelelim bir tanesini sizlere ben örnek göstereceğim. Benim nasıl yaptığımı. Bakın üç sayısını buradan aldık. on iki sayısına da dokuz, üç de on iki. Böyle toplama şekli yaptık. Gelelim burada on beş sayısına. on, beş de on beş. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Hani buradan yirmiden de beş çıksanız yine on beş. Gelelim burada yirmi üç sayısına. yirmi, üç daha yirmi üç. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz sayısına. yirmi dokuz, bir de otuz. Ve artı üçü de buradan aldık bakın. Çünkü burası artı olacak hali yok bakın. yirmi çünkü büyük rakam var. Ya artısı burası olacak ya burası ya burası ya da böyle çapraz çıkmadan denk gelecek. dört, bir daha beş. Bakın beş bile burada tuşa yapıyor gördünüz bakın. Denk geliyor gördünüz mü artı. Artı ya beş olabilir ya bir ya üç. Ya da dediğimiz gibi dörtten bir çıkınca üç bakın. Böyle de denk geliyor üç. Ya da bir denk gelebilir artı yani. Şimdi bunlardan üç seçeneğiniz var buradaki şeylerden. Veya diyelim ki dokuz, dokuz, bir daha on. Böyle de artı denk gelebilir. Veya on, bir daha on bir. Böyle de artı denk gelebilir on bir diye. Veya on, üç daha on üç. Bakın bu seçeneklerden beş tane seçenek şey yapın yani yine. dörtten bir çıktığınızda üç satı denk geliyor. dört bir de toplasanız beş satı geliyor göre burada şifrede var. Ya beş, bir, üç ya da on, bir daha on bir böyle çapraz da denk geliyor artılar. Veya dört, üç daha yedi. Bakın böylemesine de artı yapabilirsiniz. Veya dokuzdan üç çıktı altı. Bakın böyle de çapraz artı olarak gelebilir belki de. İşte bu türlü artıları bu şekil şey yaparak artıları yazmanızı öneriyoruz yani. Biz bakın zaten o şekillerde üç, beş, bir koyduk. altı ve dokuz olarak artıları koyduk yine de. Şimdiki artılarımızı da gösterelim. üç, bir, beş, altı, dokuz, on üç, dört ve on olarak çıkardık ve buradaki yazmayın şeklini bozmadan ve buradaki Yazdığımız rakamlarda iki tanesini sadece aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları ikişer birer üçer rakamlarla değiştirin. Gördüğünüz gibi ortadaki rakam çok yakın olarak dört artı bir kaçmıştı gördüğünüz gibi. Siz de işte o düşüncelerle bu rakamları değiştirerek oynamanızı, iki tane sayıyı sadece iki tane sayıyı sabit bırakarak diğer rakamları ikişer üçer rakam değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. Yani her oynadığınız şeyde iki tanesini aynı bırakmak şartıyla oynayın. Yani her oynadığın kolonda iki tanesini sadece aynı bırakmaya çalış. Diğer rakamların üç tane rakamı da bir alt, iki alt veya bir üst veya iki alt oyna. Veya artılarını da aynı yerlerinde de bırakabilirsin. Yani artılarını da değiştirmeyebilirsin. Bakın veya artılarını da değiştirebilirsin. Artık bu seçenek sana ait. Biz sadece artılarını koyduk yine de. Siz de buradaki artıları da kullanarak da yine yapmanızı tabii ki öneriyoruz. Veya dediğimiz gibi yazmayın şeklini bozmadan. Şimdi bir tanesini ben örnek olarak yine sunmaya çalışacağım. Bu sistemden oynuyorsun, nasıl oynayacaksın? Bir ne demek? Birden dokuza kadar bir rakam oluşur demek. Örneğin bakın bazen oluyor ki buradaki sayılar tutabiliyor. üç sayısını ben en başa yazsam olur mu? Olur. Geleceksin buradan ondan itibaren. ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın. ondan on dokuza kadar bir sayı. Bunu toplama da yapabilirsin, çıkartma da. on, bir daha on bir. Diyelim ki on bir sayısını yazmak istiyorsun ikinci sayıya. Yazabilirsin. Geleceksin buradan yirmiden itibaren. yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. yirmiden yirmi dokuza kadar bir sayı. Örneğin üçüncü sıraya yirmi dokuz yazsam olur mu? Olur. Geleceksin buradan otuzluktan bir tane. otuzluktan bir sayı oluşturacaksın. Diyelim ki örneğin yirmi dokuz, bir daha otuz. otuzu yazabilir miyim ben dördüncü rakama? Yazamazsınız. O zaman başka bir sayı oluşturacaksınız. O zaman ne yapacaksın? Diyelim ki o zaman başka bir sayı oluşturacaksan. Diyelim ki otuz üçten bir çıktınız otuz iki. otuz iki yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan son rakamdan. otuz birden otuz dörde kadar bir sayı. Örneğin yirmi dokuz. yirmi dokuzda diyelim ki örneğin beş topladınız. otuz dört sayısı. otuz dört sayısını son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Artıları gelince bakın artısını burasını da yazabilirsin. üç, bir, beş dediğimiz gibi veya dokuz, bir daha on veya on, bir daha on bir veya dört, üç daha yedi bölemesine denk gelebilir veya beş denk gelebilir. Bakın dört, bir daha beş böyle de denk geliyor. dokuz böyle bölemesine toplamda on dört de denk geliyor. Bakın çapraz bakın belki on dört de denk gelebilir. Bakın dokuz, beş daha on dört böyle de gelebilir. Çünkü on dörtte bittiği için. Bakın böyle çapraz yaparak artıları yapın. Veya dört, bir daha beş veya dörtten bir çıktın üç. Bakın üç bile şifrede bile gele-, gelebiliyor yani. Bakarsınız artı üç olabilir, bir olabilir, beş olabilir veya dediğimiz gibi dokuz, beş daha on dört olabilir veya on, bir daha on bir. Bakın bu seçenekleri dikkat ederek artılarını değişik değişik yapın. Zaten artıyı bildiğinizde zaten neredeyse dört buçuk lira veriyor. Bazen beş lira bile verebiliyor gördüğünüz gibi. Siz de hem de buradaki hem sistem türlerine göre yapın. Artılarını da buradan da karışık da yapabilirsiniz. Aynı sıralarında da yapmanızı ve burada yazmayın kurallarını bozmadan ve dediğimiz gibi iki rakamı aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları ikişer birer alt birer üst oynayarak artıları da aynı bırakabilirsiniz veya değiştirebilirsiniz.
Buradaki sayıları da aynı o şekilde yapmanızı ve buradaki tüm sistem şekillerine göre yapmanızı da öneriyoruz. Pazar günü şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.